Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Five Nights at Freddy's'te şöyle oyun sesini biraz kısalayım arkadaşlar. Aynen, ikinci geceden devam ediyoruz. Hemen çekeyim dedim. Öbür bölümde geçen hafta öbür bölümü geçen hafta çekmiştim. Onu da aksatmayayım dedim. Şöyle bizden önceki elemanın telefon konuşması. Hemen kısıyoruz. Ya buradaki olay şu arkadaşlar. Ee, bizden önce işi bırakmış adam bizi arıyor ve diyor ki hani böyle böyle diyor, dikkat et bak burada böyle kafayı yemiş hayvanlar var. Hafta ilerledikçe onlar da kuduruyor. Hani bizi uyarıyor. Şimdi ben de mecburen kablolu kulaklıklar al, e, takmak zorundayım arkadaşlar. E, aynen. Ama abi oyun biraz kasıyor. Şöyle bir kasma oldu arkadaşlar. Oyun eski olduğu için çözünürlüğü farklı. Ee, kaydeden program. Aa, ben şimdi anladım niye oyunun kastığını. Tamam. Aynen, şarjımız şimdi yüzde yüzü altıya böldüğümüz zaman, çünkü altı saat zamanımız, altı saat boyunca dayan, dayanmalıyız. Saat başına yüzde on altı nokta altılık bir e, şeyle karşılıyor. Yani yüz eksi on altı nokta altı ne yapar? seksen üç nokta dört. Aynen. E şimdi bu şeyle saat iki olmalı aslında. Şu bakıyoruz. Hepsi, her şey yolunda. İlk etapta biraz böyle sakin olmak lazım arkadaşlar. Yani gerekirse ellerinizi kolunuzu elinizi kolunuzu çekin klavyeden, fareden. Ee, sakin olalım şöyle. Hemen bakıyoruz. Tavşan bayağı yaklaşmış. Bak bunlar adım sesiydi. Aa.
Hala gitmedi. Şöyle bir sorun var. Solumda yeni bir ek, e, <clears throat> dizüstü bilgisayarımı koydum. Fareyi fazla sola çektiğim zaman öbür monitöre gidiyor. Öyle bir sorun var arkadaşlar. Yani, e, tav şeyi de ördeği de kaçırdık. Yani bundan sonra Allah'a emanet takılıyoruz arkadaşlar. Yani bak bunlar adım sesiydi. Arkadaşlar tam böyle jumpscare'lik bir video oluşabilir. Öyle hissediyorum şu an. Bak bunlar hep adım sesi. Tamam. O öbür bilgisayarda bir çözüm bulmalıyım arkadaşlar. <clears throat> Şeyde, um, Foxy de perdesini bayağı bir açmış. Tamam. Korkmadım değil arkadaşlar. Abuk subuk sesler geliyor. Aha. Ananı sikeyim. Arkadaşlar yemin ediyorum ben bunu biliyorum.
Arkadaşlar bak yemin ediyorum fare sola bak şuradan şuraya geçiyor öbür monitör. Normalde en sona sola şey yapıyorum. Direkt şey abi fare yani arkadaşlar hemen hemen giriyorum. Bu bekleyin, buna bir çözüm var. Bunu hemen kapatıyorum. Tekrar düzenimi kurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci deneme biraz uzun bir video oldu. İkinci denememizde şöyle bir farklılık yaptım. Şimdi monitörleri normalde yan yana olarak ayarladım. Bu sefer şöyle yaptım. Monitör yine solunda ama hani normalde şöyle fareyle yukarı gittiğim zaman bu sefer öbür monitöre denk geliyor. Hani sol ve sağ rahat, altta da boş, alt da önemli. Ee, <clears throat> ördek direkt gitmiş abi. Ve Foxy'nin de e, aktifleştiğini ben bilmiyorum. Çünkü Foxy'de şöyle bir olay var ee, arkadaşlar. Kamerayla ne kadar çok Foxy'nin üstüne baktı, bakarsanız o kadar e, gelme ihtimali düşüyordu herhalde. Arkadaşlar kamerayı biraz olmadı ya. Şurayı kamerayla ilgili bir çözüm bulmalıyım. otuz F P S'te en düşük kalitede arkadaşlar facecam'ı çekiyorum. Çünkü küçük zaten o kadar önemli olmadığını düşünüyorum. Bizim de yani hafızamız yetersiz kalıyor. Yani günlük hayatımızda sürekli fotoğraflarımızı siliyoruz arkadaşlar. Foxy bir C abi biraz yani bizim aslında aktif olan bir Bonnie yani fa, e, fare diyorum. Tavşanla ördek var arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle <clears throat> abi çok stres oldu ya. Biraz ağzımdan küfür de kaçtı yani. Ee, buradan izleyen büyüklerim varsa ee, kusuruma bakmayın. Hepinizi ellerinizden öpüyorum. Kardeşlerime de kötü bir örnek. Aa, saat bir oldu, seksen altı şarjımız çok iyi. Ee, küçük kardeşlerime de ee, hoş olmadı yani. Kötü bir örnek oldum. <clears throat> Biz küfür kullanmıyoruz. Aha geldi bile. Küfür kullanmayalım arkadaşlar. Aynen. Tavşan. Mutfak sesleri geliyor bak. Mutfakta değil. Mutfak sesleri geliyorsa demek ki e, fare mutfak. Evet. Ne faresi ya? Ördek. Bir ördek, bir fare. Fare yok ki. Foxy'de şey tilki. Abi gitsin artık ya. Şarjımızı bitiriyorsun. Adım seslerine göre aslında onu değerlen... Abi gitmedi. Bu arkada ses çıkaran da Freddy. Yalnız Freddy e, öyle hareket etmiyor. Freddy mesela herhalde o bir gülü. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Sen taktın mı ya? Adam ya bir git be ya. Bir git. Aynen.
Allah bak. Şuradan gölgesinden anlıyorum gitmediğini. Ama ben böyle adım sesleri geldi gitti. Tamam. <clears throat> Allah Allah. Hani bir de Foxy'nin geleceğini biliyorum. Hani oyunu ilk defa oynamıyorum ki. O kaç kere vuruyordu? Beş kere vuruyordu. Tak tak. Yok üç kere mi? Neyse onunla şimdi şahit oluruz. Chica dört A'da. Bu nasıl bir şey ya? Tavşanı kaybettim abi. Neyse. Şimdi Hamet mesela saat üç olacak ya, yüzde elli şarj. Ben mantıklı düşünün arkadaşlar. Anam. Jumpscare gelebilir. Yalnız bu şey e, Golden Freddy diye bir şey, bu bir halüsinasyon arkadaşlar. Bunun e, ciddi bir olayı yok. Bazen şurada onun bir oyuncu... Ha bak mesela şarjımız... Abi Bonnie ne yapıyorsun ya? Şarjımız yüzde... Saat bir an önce üç olmalı. Bir an önce. Adım sesleri de gelmediğine göre daha bu. Adım sesleri geldi ama o zaman ee, ördek hareket etti. Bir ördeği bir saat üç oldu. Şarjım aha. O e, perde perdesini aç. Yalnız o tamam. Yani güzel bir e, gece olmayacak arkadaşlar. Gitti. Şöyle gösterelim. Güzel bir gece olmadı yani. Abi bunu, ben bunu oynayamam ki. Yani beşinci geceyi hatta bak iki bin abi şarjı da bitti. on altı çarpı iki otuz iki. Yani saat dörde otuz iki şarjla girmemiz lazım herhalde. Hesaplamam doğru. Yok bir dakika. elli eksi on altı otuz dört gibi bir şey yapıyor herhalde. Yani şimdi dörde girmeliyiz artık.
Şeye bakalım. Foxy çıktı çıkacak. Adam diyor ki buradayım diyor ben. Beni unutma diyor. Yani he, koşmasını biliyorsunuz zaten, gördünüz demek. Yani otuz, yani saat dört için on altı, beş için on altı. Şöyle totem olsun abi. Ee, adım sesleri de ördek, ördeğe ilk bölümde de ördek yoktu da herhalde. Abi nasıl bir şey ya? Abi normalde ben ilk iki üç gecede ben hiç zorlanmazdım. Niye böyle oldu ya? Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Hayat böyle. Yani Bonnie kapımızda. Bir dahaki adımlarda solda. Bak adım geldi. Yok. Olay bu aslında arkadaşlar. O kapıya bir tosluyor. Yalnız aslında yetecek. Mutfaktan geliyorsa bir ses. Chica mutfakta şu an. Onu da bir göstermek istiyorum size. Bak şu an mutfakta o sesleri. Mutfaktan sadece ses geliyor. Yani e, mutfağın kamerası yok. Hoparlörü var arkadaşlar. Yani bu, bu geceyi de başardık da şimdi bir de bunun Freddy'si var. Bak şu esas baş belası şu ayı arkadaşlar. Orada da şöyle bir taktik var arkadaşlar. Ayı ayıyı gözetlediğiniz sürece ayı hareket edemiyor. Onu da o da sağ kapıdan geliyor. Sağ kapıya kadar getireceğiniz. Herhalde öyleydi. Yani o, o gece oynamadan önce videosunu izlerim tekrar da kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Yani sağda olduğunuzu biliyorsun. Mesela kapıyı kapatıyorsun ve bir daha o hep orada. Olay o yani. Ya da hiç çıkmasına mı fırsat vermiyordun? Onu da tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar genel olarak şu oyunlarda, hayat içinde bu geçerli. Her zaman araştırın. Ee, aynen bilgi yani her şeyden önemli. Yani gereksiz bilgi de olsa mesela bazı konu hakkı, konular hakkında her zaman bilmek iyidir. Şarjım abi korktum ya. Korkuttunuz be. Ee, yani umarım zevkli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.